Ben Alp Arbak.
Ben Fatih Bozoğlu.
Doğanın en güzel yerlerinden bir tanesi. Bodrum'a has, o mis gibi kokan Bodrum mandalinasının cenneti olan beldelerden, mahallelerden birindeyiz. Ortakent Yahşi'deyiz. Bizim sevgili dostumuz Sinan Durukan.
Sinan Durukan. Çakırbahçe.
Çakırbahçe'deyiz. Yeni açtı burayı.
Evet, yeni aslında yeni değil, yer değiştirdi demek lazım. Daha önce Bitez'deydi.
Hı hı.
Şimdi Safir'in oradaydı. Şimdi Ortakent'te, Ortakent'e giden yolun tam sonuna doğru Erman abinin Mandalina Bodrum Yadigarı'nın hemen karşı tarafında çok uygun bir mekan yapmışlar.
Karşısında. Vallahi çok güzel bir mekan yaratmışlar. Evet.
Yeni nesil meyhane.
Yeni nesil. <laughs> Onu da anlamıyorum ben ya.
<laughs> Ya tabii bunu ben uyduruyorum da yeni nesil.
Yeni nesil ne yani? <laughs>
Herkes de onu uyduruyor. Artık yeni nesil meyhane hakikaten ne anlama geliyor bilmiyorum. Ama şu bir gerçek, artık meyhane kültürü yavaş yavaş kayboluyor. Bunun yerine başka bir şeyler ortaya çıkıyor.
Yeni nesil mi yani?
Yeni nesil meyhaneler çıkıyor ve o meyhaneler pek böyle mutlu etmiyor. Beni mutlu etmiyor en azından. Biraz daha böyle geleneksel olmalı. İşte Akdeniz mutfağı, Ege mutfağı ve Akdeniz ve Ege kültürünü yansıtan bir şey olmalı. İstanbul'a gittiğimde de aynı sorunu yaşıyorum. Yani işte Nevizade'ye gittiğimde hep aynı mekanlar, aynı mezeler, aynı yiyecekler. Ama işte biraz belki Kumkapı'da bir iki Kör Agop'un yeri belki birazcık geleneksel.
Belki yani. Oo.
Ama onun dışında Cumhuriyet Meyhanesi bile artık eskisi gibi değil yani.
Ya sen beni İstanbul'da bir yere götürmüştün de çok hani hatırlarsan çok met etmiştik.
Hı hı.
Nasıl kaçacağımızı bilememiştik orada.
Evet, nasıl? Yani onun için artık bir şeyler değişiyor.
<laughs>
Tabii değişmeyen tek şey değişim ve biz de bunun ceremesini çekiyoruz galiba.
Bu eski Türk filmlerinde hani adamlar böyle fıçıların üzerinde oturuyorlar. Geliyor böyle hani o anda nasibine ne geliyorsa onu yiyorlar falan.
Evet, evet.
Aslında biraz da belki o geçmişe özlem duyuyoruz. Ondan dolayı da böyle bir söylemimiz oldu diye düşünüyorum. Bakalım. Öyle bir mekandayız ama baksana ne güzel bir masamız var.
Evet. <laughs> Limonlar da öyle.
<laughs> Evet, bugün ne yapıyoruz Fatih?
Bugün Kent Konseyi'ni konuşuyoruz. Ama ben Kent Konseyi'nden önce bir şey, yani bir minik uyarıda bulunmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta bir rahatsızlık yaşadım ve en büyük etkenin de stres olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani kalp rahatsızlığı, kalbim bozulmuş.
Rektifiye oldu geldi ama.
Evet, rektifiye oldum.
<laughs>
Yani yarı rektifiye oldum.
Şu anda bomba gibi.
Ama en büyük etkenin stres olduğu Profesör Doktor Fatih Akın tarafından ifade edildi. Ve tabii benim esas hem eski dostum, can dostum Doktor Fikret Mert Acar da aynı şeyi söyledi. Ve artık belli bir yaştan sonra, yani o 50 yaşlardan sonra biraz hayatı rutin, şey ne derler, rolantiye almak gerekiyor. Ben hala çok hızlı çalışıyorum, hala koşuyorum. Galiba bundan sonra biraz daha yavaşlamam gerekecek. Nasıl yavaşlayacağım bilmiyorum ama Yavaşlamamız gerekiyor.
Yani stresi azaltıp bir yaşam tarzı benimseyebilirsek eğer belki, ama yani bizim meslek için ben biraz onu sanki uyguluyorum gibi Fatih ya.
Evet, biraz benim de uygulamam gerekiyor. Yani çok sokakta dolaşıyorum. Yani tabii sonuçta sokak gazetesi olunca işim de o.
İşimiz bu yani tabii.
Bir de sokağı da çok seviyorum. Ama yani bugün 3 tane, yani 2 saat içinde 3 tane habere koşturdum. Bir tanesini atlayarak koşturdum. Ya gerek var mı diyeceksiniz? Evet, gerek var. Size karşı sorumluluğumuz var. Ondan dolayı.
Bu arada duymasın, kulağınıza söylüyorum, haftaya da Kıbrıs'a gidiyor. Haberiniz olsun.
Evet. Evet, Kıbrıs sayısı geliyor. <laughs> Kıbrıs sayısı geliyor. <laughs> Şimdi diyecekler ki ya diyecekler Fatih Bodrum Sokak Dergisi'nin Kıbrıs'la ne alakası var?
Kimseye söylemeyin ama ha.
Duyar gibiyim zaten onu. Evet, Kıbrıs'la alakası var. Çünkü Kıbrıs benim hassas noktalarımdan bir tanesi. Adalar, Kıbrıs, Türkiye Cumhuriyeti'nin tamamı benim hassas konum. Hepinizde de olduğu gibi. Ama Kıbrıs konusunda, yani Mavi Vatan konusunda, Doğu Akdeniz konusunda çok çabuk unutuyoruz bazı şeyleri. Çok çabuk kaybediyoruz ve biz işte Ege'de, Akdeniz'de yaşayan insanlar olarak özellikle bunu bir kere daha hatırlanması gerektiğine inanıyorum. Hatırlatacağım konular da çok ilginç olacak. Çok ilginç röportajlar yakaladım. Ve onu da işte önümüzdeki günlerde oluştu.
Dur, her şeyi anlatma ya.
Önümüzdeki günlerde zaten <laughs> çıkınca her birinin şeyini de anlatacağım. Önümüzdeki hafta evet Kıbrıs'a gidiyorum 2 günlüğüne. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş dönemi 15, yani yarın Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli ögelerinden bir tanesidir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olarak artık ilan edilmesi. Rauf Denktaş, buradan selam olsun ona, nur içinde olsun. Gerçekten çok önemli bir işi başardı. Lakin sıkıntı büyük. Azerbaycan dahil olmak üzere Türk Cumhuriyetlerinin hiçbiri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor. İşte ben de Kıbrıs sayısını sırf o nedenle çıkarttım.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyorum.
Türk Birliği de kuruyoruz ha bu arada.
Türk Birliği, Mürk Birliği falan kuramayız. Biz onu öğrendik.
Hayır yani Türk Birliği kuruluyor da Kıbrıs yok içinde.
<laughs>
Yani Kıbrıs var tabii ki de tanıyan ülke yok Türk Birliği'nin. Türk Birliği'ni oluşturan ülkeler arasında Kıbrıs tanıyan ülke yok. O zaman nasıl bir birlik olacak bu? Yani neyse.
Evet, bu konuda sıkıntı var. Ama Kıbrıs sadece kumarhanelerin olduğu, sadece turizmin olduğu, sadece ve sadece işte hani böyle yavru vatan değildir. Kıbrıs başka bir şeydir. Hem stratejik anlamda, hem siyasal anlamda, hem de devlet anlamında başka bir şeydir. Özellikle onu unutmamamız gerekiyor ve yeniden yeniden hatırlatmamız gerekiyor. Rauf Denktaş, Fazıl Küçük ve Bodrum'da yaşayan, bu konuda benim en çok hassas olduğum bu konuyu bilerek ve benimle birlikte bu röportajı da yapan, geçtiğimiz yıl kaybettiğimiz Kod adı Atilla. İhsan Beriş Paşa'ya da buradan nur içinde yatsınlar diyor.
Şimdi tabii Kıbrıs konusunu önümüzdeki programlarda bol bol konuşacağız ama şimdi evet tabii cumartesi günü, yani yarın Kent Konseyi seçimi var biliyorsunuz.
Dergi çıktı sonra.
Yasayla aslında bütün belediye, yani daha doğrusu bütün belediye olan yerleşim yerlerinde kent konseylerinin kurulması gerekiyor. Bildiğim kadarıyla Türkiye genelinde 1460'a yakın belediye var ama bunların sadece 460'ında kent konseyi var.
Evet, kurulmaması için uğraş veriyorlar.
Evet, aynen öyle. Ama bir de şöyle de bir şey var. Tabii ben bu konuda çok fazla konuşmayacağım. Fatih'e bırakacağım sözü. Çünkü o çok hakim konuya.
Yok estağfurullah.
Ben daha sonra kendim içinde olduğum bir derneğin yapacağı faaliyetlerden bahsetmek istiyorum. Çok kısa, eğer Fatih izin verirse.
Hı hı, tabii ki elbette.
Kent Konseyi Bodrum'da da şu anda 3 başkan adayı var sanıyorum, değil mi Fatih?
İki başkan adayı var.
2 mi? İki başkan adayı var.
İki başkan adayı.
Ve şu anda bir seçime gidiyor. Yarın seçim yapılacak. Bütün sivil toplum örgütlerinin temsilcileri gelecekler. Kent Konseyi'nin yeni yönetimini belirleyecekler. Ben buradan sadece şunu söylemek istiyorum. Sevgili Arif Yılmaz, Arif abimiz Kent Konseyi için gerçekten işini gücünü bıraktı. Belki de sağlığını kaybetti. Çok önemli uğraşlarda bulundu. Çok önemli, çok değerli çalışmalar da yaptı. Buradan ona da selam olsun. Allah nurlar içerisinde yatırsın. Fatih, biraz anlatır mısın Bodrum Kent Konseyi seçimlerini?
Şimdi kent konseyleri yasayla işte kurulması gereken belediyelerin belediyelere bağlı olarak çalışması gereken kurumlar. Toplumsal örgütlenmede çok çok önemli diye düşündüğümüz, ismi de çok güçlü böyle kent konseyi diyorsunuz, böyle falan böyle büyük büyük konuşuyorsunuz. Ancak o iş öyle değil. Elbette ki iyi çalışan kent konseyleri de var. Ben tabii Arif Yılmaz'dan daha çok Hamdi Topçuoğlu dönemine atıfta bulunmak isterim. Yani tabii ki Arif Yılmaz'ın işte sağlık nedeniyle son dönemde çok fazla çalışamamış olması, belki yürütme kurulunun yeterince çalışmamış olması, yürütme kurulundaki sorunların çok olmuş olması, aralardaki çatışmaların çok olmuş olması, bunlar.
Daha doğrusu yürütme kurulunu oluşturan kişilerin ego savaşı mı diyelim?
Elbette ki, elbette ki.
<laughs>
Yani bu iş şimdi gene aynı şey başladı. Zaten korkunç olan şey o diye düşünüyorum. Biz tabii iyi taraflarından bahsetmek yerine hani sorun olarak görebileceğimiz şeyleri düşünmek ve onların üzerinde tartışmak ve onları düzeltmek gerekliliğine inanıyorum. Yani bu açıdan şöyle önemli de bir nokta var. Elbette ki bu işe yani yürütme kuruluna seçilecek arkadaşlarımızın, işte kentlilerin, bu şehri sevenlerin ve bir şeyler yapmak isteyen, elini taşın altına koymak isteyenlerin ben bu işi yapabilir miyim mi kendisine sorması gerekiyor. Yani bunu bir sıçrama tahtası, atlama değil, sıçrama tahtası olarak mı düşüneceksiniz? Yoksa Evet, ben bu kent için bir şeyler yapmak istiyorum. Bodrum için bir şeyler yapmak istiyorum. Veya neresiyse bir şeyler yapmak istiyorum ve bu nedenle de çalışmaya talibim demesi gerekiyor. Elbette ki bu güzel söylemleri herkes söylüyor. Sonuç öyle değil. Yani bugüne kadar hiç böyle olmadı.
Bir şey soracağım sana.
Hı hı.
Şimdi seçime gidiliyor. Ben 3 biliyordum ama 2 aday var şu anda.
Sol blok var. Sol blok aday çıkartmıyor. Yani başkan adayı çıkartmıyor ve kimseye de iki tane, o isimleri de söyleyelim isterseniz.
Hı, tamam, şimdi oldu. Tamam.
Birisi Emre Köroğlu, bir tanesi de Gamze Türk.
Bir şey soracağım şimdi.
Gamze Türk Oğuz.
Yani gerçekten kent konseyinin işleyişinin çok doğru bir işleyiş olduğunu biliyorum ama Bodrum'da yeteri kadar uygulanabiliyor mu? Bu bende her zaman için bir soru işareti oldu.
Türkiye'de sorun.
Yani Bodrum, yani ben Bodrum'da yaşadığım için Bodrum'u söylüyorum da.
Hı hı.
Şimdi acaba şöyle bir şey olsa daha güzel olur muydu Fatih? Yani tek bir aday altında birleşilse, tek yani bir liste, yürütme kurulu listesi altında birleşilse ve bütün Bodrum'un mutabık kalabileceği bir yönetim seçilse Bodrum'a daha yararlı olmaz mıydı?
Olmaz. Yani seçim olması demokratik bir hareket ve demokratik bir haktır diye düşünüyorum. Elbette ki o anlamda rekabetin getirdiği bir şey de olacaktır. Kalite de olacaktır. İşte iş o üreyecektir, proje üreyecektir diye düşünüyorum. Lakin burada başka sıkıntı var. Yani tabii ki hem Gamze Hanım'ı hem Emre Bey'i çok fazla böyle hani işin ön tarafına koyarak söylemiyorum bunu ama şu bir gerçek, yani belediyelerin işine gelen kişilerin kent konseyi başkanı ve yürütme kurulu üyeleri olması istenir. Çok doğal, çünkü taş koymasınlar. Yani çünkü imar konusunda da, işte kent estetiği konusunda da, altyapı konusunda da kent konseyinin bir görüşü olacak, önerisi olacak. Çünkü zaten o öneriyi veriyor, meclis görüşüyor veya görüşmüyor veya başkan onay veriyor, vermiyor. Yani çok böyle yaptırım gücü olan da bir şey değil, statüsü yok aslında kent konseyinin.
Tabii ki.
O anlamda ama şeyi konuştuğunuzda, yani kent konseyinin neler yapması gerektiği veya neler yapabileceğini konuştuğunuzda kocaman kocaman konuşuyorsunuz. Kocaman büyük harflerle konuşuyorsunuz. Lakin o büyük harflerin hiçbiri gerçekleşmiyor. Sanıyorum bugünkü bir yazıda Murat Özyaba bahsetmiş. %38 hatta %35'lerde yani kent konseylerinin önerilerinin %35'i ancak kabul ediliyor.
Şimdi
Enteresan. Çok çok bile diyorum ben de ama enteresan.
ben bu gibi konularda kendimden hep şöyle örnek vermeye bakarım. Şimdi ben şu anda çok öyle senin kadar da olsun yoğun çalışan, harala gürele iş içerisinde olan bir insan değilim. Yani elimden geldiğince Bodrum'u yorumlamaya çalışan basit sıradan bir gazeteciyim.
Hı hı.
Bu halimle bile, yani bu kadar az iş yükümle bile ben mesela şahsen böyle bir organizasyon içerisinde eğer %100, %1500 Bodrum'un yararına olacağına inanıyorsam yer alırım.
Estağfurullah.
Onun dışında böyle iki adaylı bir yerde farklı farklı bir takım listelerin oluşabileceği bir yerde olmak istemem. İsmimin de geçmesini istemem. Çünkü vakit ayıramam.
Çok doğru.
Ama vakit ayırıyorsam o zaman bir beklentim var demektir.
Hı hı.
O da şuraya geliyor. İnsanların, toplumun genel anlamdaki düşüncesi o olabilir mi acaba? Çünkü sen biraz önce ondan bahsettin. Bu bir acaba bir sıçrama tahtası mı?
İşte korkarım o konuda çok şey, yani ne Gamze'nin ne Emre'nin bu konuda böyle bir niyetinin olmadığını biliyorum. Yani onların etik anlamda bu konuda farklı düşündüklerini biliyorum. Ama yani genelleme yaparak bunu söylüyorum. Şimdi yürütme kuruluna seçilmek isteyen arkadaşları görüyorum. Yani birçoğunu siz de göreceksiniz. Seçilecekler de hatta bazıları.
Ve seçilmek için şu anda neler yapıyorlar?
Hı hı.
Aklınız durur yani gerçek.
Evet, evet. İşte benim sıkıntım orada.
<laughs>
Yani başkanlar düzeyinde demiyorum bunu ama o yürütme kurulu, yönetim kurulu anlamında düşündüğümüzde ya bir eksiklik var veya fazlalık var.
Bir şeyler kaşıyor bizi yani.
Bir şeyler kaşıyor bize. Evet.
Yani bunu...
Yani net söyleyemiyorum ama seçim yapıldıktan sonra yani pazar günü muhtemelen isimlere baktığınızda kimler seçildiğine diyeceksiniz ki evet, Fatih ile Alp bir şeyler söylemeye çalıştılar, mıy mıy ettiler ama <laughs> buymuş diyecekler diye düşünüyorum.
Aynen.
Ve seçilecekler onlar da yani onu söylüyorum.
Kesin canım. Yani onun zaten şu anda bana göre her şey garanti oldu.
Mesela sence birileri şu seçilsin ya da bu seçilsin diye müdahale ediyor mu?
Ediyor tabii ki.
Yani başka sorum yok.
Tabii ki ediyor yani.
<laughs> İşte o nedenle yani kent konseyi birilerinin adamı, birilerinin konseyi olacaksa o zaman sıkıntı var.
<laughs> Başka bir şey gerek.
İşte o nedenle Hamdi Topçuoğlu dönemine özellikle yani ilk kurulduğu kent konseyinin kurulduğu, Bodrum Kent Konseyi'nin kurulduğu o döneme atıfta bulunmak istiyorum. İkinci dönemde zaten daha böyle korkunç şeyler oldu, sıkıntılar oldu. İlk dönemde köyler yürüyüşü yapıldı, köylerle ilgili altyapıların nasıl yapılacağı, nasıl konuşulacağı, tarım konuşulmaya başlandı.
Hı hı.
Tarımsal kalkınma konuşulmaya başlandı. Aslında bugüne gelip işte Bodrum Belediyesi'nin tarım konusunda yaptığı birçok çalışmanın nüvesi, merkezi, başlangıcı o dönemdir ki bu nedenle Hamdi Topçuoğlu üstadıma çok çok teşekkür ediyorum.
Başlangıcı. Tabii.
Hakikaten çok çalıştılar o dönemde ve Emre de o grubun içindeydi. O anlamda hani Emre'nin hakkını da Emre'ye vermek lazım. Ama diğer taraftan da Gamze'nin çevre konusundaki duyarlılığı, sert duruşu, dik duruşu çok önemli. Onu da zaten hepiniz görüyorsunuz, biliyorsunuz. Gamze'nin de bu işi çok iyi yapabileceğini zaten hani söylemeye gerek bile yok. Zaten referansları belli. Etrafındaki o oluşturduğu çevre de çok iyi. İşte TMMOB var, işte ona bağlı olan mimar mesela, yani teknik ekip de çok güçlü.
İki taraf da kendi gücünü ortaya koymuş durumda. Aslında eğer gerçekten doğru bir strateji izlenir ve doğru bir sistem yürürse, izin verilirse Emre de Gamze de ekibiyle birlikte çok başarılı olacaktır. Ama izin verilirse. Kim verecek? Söylemem.
Sanki bilmiyoruz.
Bilen bilsin. <laughs> Ama bir de şeyi de söyleyeceğim.
Neyse.
Mesela Bülent Bardak bir yazı yazdı Bodrum Sokak Haber'de.
Evet.
Çok enteresan bir yazı. Ben de onun tabii gıdıklamak için de böyle deşmek için de fotoğrafı da özellikle seçerek koydum. Arkasındaki fotoğrafa dikkat edin. Arkasındaki fotoğraf aslında Bodrum Gezi direnişi.
Evet.
Enteresan böyle. Yani bulunan noktalar, o işaretlenen noktalar, isimler, yani o ardındaki isimler Gezi direnişi. Zaten paylaşım da o şekilde. Yani yenisini de paylaşacağız. Hani kent konseyi seçiminden sonra. Ortada bir şeyler var, bir mücadele var. 90'lı yıllarda yapılan mücadeleler var. Oradaki yazısında da zaten sen de fark etmişsindir. Kazanımlar var veya kaybedişler var ama direnişler var.
Özellikle Habitat.
İşte kent konseyinin aslında esas görevi o olmalı. Direnebilecek gücü olmalı, proje üretmeli ve projeleri de karşıdaki kişiler, evet bu projeler ciddi bir şekilde üretilmiş ve bunu koyarsak yerel yönetici olarak, Bodrum Belediyesi olarak, Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak kazanırız diyecek hale getirmek. Evet.
Getirilir mi? Ayrı bir konu. Fatih, var mı kent konseyiyle ilgili söyleyeceğim başka bir şey?
Kent Konseyi ile ilgili tekrar anımsatayım. Gamze Türk Oğuz aday. Bugün de açıklamasını, dün açıklamasını yaptı. Perşembe günü itibariyle açıklamasını yaptı. 2 gün önce de Emre Köroğlu açıklaması, yazılı açıklama yaptı. Adaylığını ortaya koydular. İkisinin tam ortasında da sol blok, Bodrum sol blok açıklamasını yaptı.
Hı hı.
Sol blokta da yani önce tepki geldi aslında sol bloğa karşı. Şöyle bir tepki geldi. Sağ blok mu var dediler. Evet, yani sağ blok yok. Görünen o. Yani bakış açısına <laughs> yani şey açısından baktığımızda da enteresan bir şey.
Ya onlar ama baktığında yani aslında
Hani geçen hafta sen bunu üzerine basa basa söyledin ya, Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, işte diğerleri neyse onların hepsinde bir sıkıntı var. Bir türlü bu kent konseyine girmek için uğraş veriyorlardır muhtemelen de. Ya ama ortada yoklar.
belki başka pazarlıklar var.
Ha, başka pazarlıklar vardır. Evet, onu da bilmiyorum.
Yani bu kent konseyinin
Ya kent konseyinde pazarlık olur mu onu da bilmiyorum.
kent konseyinin üzerindeki güçle ilgili bazı pazarlıklar olabilir mi sence?
Olabilir. Olmaz diyemem.
Acaba kimler vasıtasıyla yapılıyordu bu pazarlıklar?
Kimler kimler geldi diye böyle.
Hadi söylemeyelim, sonra vuracaklar bizi.
Yok yok, hiç söylemeyelim bir şey.
<laughs>
Yani ama mıy mıy etmemizden siz anlayın. Yani bazı sıkıntıların olduğunu anlayın. Yani şimdi DEM Parti'nin işte sol blokta yer alması ama yani diğer taraftan Türkiye İşçi Partisi'nin bu konuda manifestosu var. Yani o manifestoyu mutlaka kullanmak zorunda. Yani kim kazanırsa kazansın, başkanlığı anlamında söylüyorum. Kimin ekibi olursa olsun. Türkiye İşçi Partisi'nin o manifestosunu mutlaka kullanmasında yarar var diye düşünüyorum.
Aynı şey turizm sayımda da geçerliydi. Yani Sokak dergisindeki turizm konusunda yaptığım röportajlarda Türkiye İşçi Partisi'nin manifesto niteliğindeki o turizm anlayışı herkes tarafından kullanılmalı. Cumhur Güven Taşbaş'ı da özellikle ona da verdim. O da mutlaka değerlendireceğini söyledi. Bu önemli bir konu. Çalışılmış ve doğru olan şeyler de mutlaka ne derler, devreye sokulması gerekiyor. Yani ocu bucu dememesi gerekiyor.
Yani ya tabii ki.
Yani AKP de eğer iyi bir şey çıkartıyorsa Bodrum'da veya da Milliyetçi Hareket Partisi de iyi bir şey çıkartıyorsa onun da diğer grup tarafından, işte solcular tarafından uygulanması gerekiyor iyi bir şeyse.
Efendim, Kent Konseyi'nden bahsettik. Kent Konseyi biliyorsunuz sivil toplum kuruluşlarının bir bütünü, onların üst çatısı. Ve bu sivil toplum kuruluşlarının ortak Bodrum yararına sergileyebilecekleri, yapabilecekleri çalışmaların sunulacağı bir platform, bir konsey.
Ha, bu arada iki tane sandık konulacak. Yani önce başkanlık seçimi yapılacak, sonra yürütme kurulu seçimi yapılacak.
Hı hı. Yürütme kurulu seçimi yapılacak.
O da aklınızda olsun. Yani eğer oy kullanacak kişiler belirlenmişse, yani mensubu olduğunuz derneklerin size yetki belgesi imzalayıp vermesi gerekiyor. O yetki belgesiyle imzalayabiliyorsunuz, oy kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Onu da unutmayın. Eğer ben geldim işte bilmem ne Kanarya Sevenler Derneği'ndeyim, ben de oy kullanacağım diyemiyorsunuz. Yönetim kurulunun, derneğin yönetim kurulunun bu konuda size yetki vermiş olması gerekiyor.
Yetki vermesi lazım. Şimdi sivil toplum kuruluşlarından bahsederken geçtiğimiz hafta içerisinde benim de kurucusu olduğum ve hali hazırda başkan yardımcılığını yürüttüğüm Bodrum Güç Birliği Derneği'nin sevgili başkanımın Serdar Kayhan'ın çok önemli bir açıklaması vardı. Bunu Bodrum Güç Birliği Derneği olarak yaptık biz ama şunu söylemek istiyorum sevgili Fatih. Dedik ki, daha doğrusu Serdar Kayhan dedi ki Bodrum'da artık öğrenciler okumak istemiyor. Çünkü Bodrum'da ev kiraları çok pahalı, yurt yok. Geçtiğimiz yıllarda bir takım hayırsever kişiler, Bodrum Belediyesi, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Bodrum Kaymakamlığı'nın destekleriyle bazı oteller öğrencilere yurt olarak kazandırıldı. Geçici bir çözüm oldu bu. Fakat biz yıllardan beri Bodrum'a öğrenci yurdu kazandırılması için her türlü girişimi yaptık. Gazeteciler olarak yazılar yazdık. Sivil toplum örgütleri bu konularla ilgili birçok şey söyledi. Bodrum Güç Birliği Derneği olarak da geçen hafta bir açıklama yapıldı. Dedi ki dernek, biz Bodrum'da artık yakın bir zamanda ne okuyacak öğrenci görebileceğiz ne de bize hizmet edecek devlet memuru görebileceğiz dedi. Çünkü aynı konu lojman için de geçerli.
Çok doğru.
Bodrum'da şu anda ev kiraları 30-35 bin liradan başlıyor. Bir memurun almış olduğu maaş zaten ne kadar? Bir aile öğrencisini, yani daha doğrusu evladını öğrenci olarak burada okutmak isterse nasıl okutacak? Çok ciddi bir muamma bu. Muamma. Dolayısıyla burada yapılması gereken çok önemli iki tane konu var. O da bir yurt, bir de lojman sorununun çözülmesi gerekiyor. Bodrum Güç Birliği Derneği dedi ki bu çalışmaları kim yaparsa yapsın biz onların altında Bodrum'a yurt ve lojman kazandırılması için ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Hatta bir de bu kişilere yapmış olduğu bu çağrıyı somut bir hale getirecek dernek. Dedi ki biz bütün sivil toplum örgütlerine gideceğiz, başkanlara gideceğiz, parti temsilcilerine gideceğiz, bütün milletvekillerine gideceğiz. Kendilerine bu konuyla ilgili birer mektup vereceğiz. Ve artık kimin himayesinde olursa olsun Bodrum'a hem yurt, öğrenci yurdunun hem de lojmanların kazandırılması yönünde adım atacağız dedi. Buradan ben bunu sonuna kadar destekliyorum. Bunu da belirtmek isterim.
Harika. Yani bu çok önemli bir konuda ben hem şahsım olarak destek vermeye söz veriyorum. Çünkü çok uzun zamandır bu yurt konusunda öğrencilere destek vermek için yayınlar yapıyorum çok uzun zamandır.
Evet.
Kazandığımız zamanlar oldu, hiçbir şey yapamadığımız zamanlar oldu. Bu konunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bunda çok iyi bir çıkış doğrusu söylemek gerekirse.
Yani çıkış sadece bir derneğe bağlı değil, bütün Bodrum'un bu fikirde ortak bir paydada buluşup bir an önce bu sorunun çözülmesi için adım atması gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Hepimizin sorunu.
Evet, bugünlük bu kadar.
Tamamdır. Bugünlük bu kadar diyelim.
Sen Kıbrıs'a gideceksin.
Ve ben Kıbrıs önümüzdeki hafta veya bir sonraki haftanın başında gitmeyi planlıyorum. Daha henüz hani tam net olarak koyamadım. Yani bütçe de hazırlamam gerekiyor tabii ki. O nedenle ama yani eninde sonunda gideceğim. Aralık ortasına doğru da sayı, yani Sokak Dergisi'nin yeni sayısı, Kıbrıs özel sayısı çıkmış olacak. Umarım beğenirler okurlarımız.
Ya bunu niye soruyorum biliyor musunuz? Şimdi giderse Cuma günü bu programı size
Cuma'yı denk getirmeyeceğim yani onu biliyorum. Onu biliyorum.
olsun, en kötü ihtimal Skype ile bağlanırız, yine yaparız.
Aynen öyle yaparız mutlaka ama şeyi, disiplini bozmayacağız.
<laughs> Sorun değil.
Yani o Cuma programımız mutlaka.
Evet.
Yani bu program 12'de, Cuma günü 12'de yayına girmiş olacak yani bu konuda hiç sıkıntımız yok.
O zaman bitirelim mi?
Ölüm kalım olmazsa problem.
Allah korusun. Bitirelim mi?
Evet, bitirelim. Ama hep unuttuğumuz bir şey var. Yani ben her gün Yılmaz Özdil'i kesinlikle izliyorum.
Abone olun mu diyeceksin?
Size de tavsiye <laughs> ediyorum. Yılmaz Özdil'le birlikte Ünsal Ünlü'yü kesinlikle yine hiç hani mutlaka dinlediğim isimlerden bir tanesi. Geç vakit bile olsa mutlaka dinliyorum. Canlı dinleyemesem bile. Hepsinin söylediği bir şey var.
Ne olur abone olmayı ihmal etmeyin. Ben Bodrum Sokak Haber, Alp Haber Bodrum gazete, Haber Bodrum YouTube kanalımıza abone olmanızı, eğer beğendiyseniz programı beğen tuşuna basmanızı,
Kaktırmanızı.
kaktırmanızı, eğer bu programları böyle sürekli bana mesaj gelsin, haftada bir kere yapıyoruz sonuçta, mesaj gelsin derseniz de zil tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Ay Yılmaz abi konuyu ihmal etmeyin. Abone olanlar <laughs> arasında çekiliş yapacağız. Biz de çekiliş yapacağız. Kopya ama olsun. Yani Yılmaz abi kızmaz diye düşünüyorum. Abone olan 4 abone izleyicimize mandalina hediye edeceğiz.
Oo.
Bodrum mandalinası. Ortakent mandalinası.
Hemen abonelikten çıkıp yine abone olacağım ben kendim şahsen.
<laughs>
<laughs> O geçerli oluyor mu?
Olur olur. Olur, kabul.
Peki, tamam, harika.
Bu arada Yılmaz abinin hoşgörüsüne sığınıyorum. En azından Yılmaz abinin de izlenmesi için bir katkım olabilirse çok mutlu olurum. Aynı onun yaptığı bazı benzer şeyleri biz de yapacağız. Nedir? İşte kimi zaman o daha çok Darüşşafaka ile ilgili çağrıda bulunuyor. Mutlaka kız öğrenciler için, işte gelir düzeyi düşük, okuyamayan, yani maddi nedenlerden dolayı okuyamayan öğrencilere destek vermek için, annesi babası olmayan çocuklara destek vermek için Darüşşafaka'ya bağışta bulunun. 50 lira, 100 lira, 1000 lira, 10 bin lira, 100 bin lira fark etmez. Ne kadar gücünüz varsa. Ben de aynı şeyi istiyorum izleyenlerimizden. Türk Eğitim Vakfı'na, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne ve Darüşşafaka'ya mutlaka ucundan, kenarından bir miktar bağışta bulunun. O kadar önemli ki ve kendinizi o kadar iyi hissediyorsunuz ki.
Doğru.
Sadece kendiniz için yapın bunu. Yani kendinizi iyi hissetmek için, ben bu ülke için, bu vatan için bir şey yaptım diyebilmek için bağışta bulunun. Çünkü en iyi yatırım eğitime yapılan yatırım.
Eğitime yapılan yatırımdır. Ben Alp Arbak.
Ben Fatih Bozoğlu.
Bugün de bize göre Bodrum gündemi böyleydi. Önümüzdeki hafta kısmetse tekrar birlikte olmak dileğiyle diyoruz. Sözü her zamanki gibi bu güzel Ortakent havasında, mandalina bahçeleri arasında Fatih'e bırakıyorum.
Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti. Kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan eyvallah.
Hoşçakalın.
Biraz uzattık gene galiba. Bir türlü bitiremiyoruz ya yarım saatte, 20 dakikada.
Konuşacak çok konu var.
<laughs>